Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Growtopia oynuyoruz. Bugün arkadaşlar Growtopia'da parkur yapıyoruz. Bu parkuru önceden oynamadım. Zor mu kolay mı bilmiyorum. İlk checkpoint'ten başlayalım bakalım. Burada neler var? Hiçbir şey. İkinci checkpoint'i aldık. Buradan böyle zıplıyoruz. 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 Yine zıpladık. Geldik. Direkt double jump sal. Aa, bura güzelmiş. Bu parkur galiba eğlenceli bir parkur. Ben buraları hiç sevmiyorum ya. Ya tilt yer ya. Benim var ya bir de önceden parkurdan ağlamışlığım var. Cidden Roblox'ta ama. Bunun parkurları <laughs> bak direkt tilt olan yerden başladık yani. Tabii size göre kolay gözüküyor olabilir. Bazen bana da kolay gözüküyor ama yani hem video heyecanı bahane değil, bu bahane değil kesinlikle. Bu parkuru bitireceğim arkadaşlar bir de yani. Öyle bir şey. Dur şuradan direkt double jump yapsam. Şu şöyle yavaş yavaş. Buraya niye buz koymamış ki? Küçük küçük zıplamalarla. He. Şuradan direkt yukarı çık. Aşağı in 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 in. Eğlenceli aslında parkur. Buradan galiba. Aynen buradan. Buradan şöyle. Aa, ben buraları hiç sevmiyorum ya. Çok zor oluyor. Ama buradaki kolaymış. Şöyle. Aa, buradan direkt uçma yöntemiyle düşmezsek. Şuradan şöyle. Evet evet, hızlı hızlı. Çok iyi. Bu aşağı düşüyor mu? Düşmüyor. Tamam, çık çık. Buradan. Aa, hangisi şimdi? Sıkıntı olan bu. Ya ben hislerime güveniyorum. Kesin o ikinci olan zaten. Evet, cidden ikinci diyecektim bu arada. Cidden bu yapacaktım. Ya bu değilmiş. Bire bakalım. Kesin bir de değil. 3 bu arada. Aa, 1. Hadi bakayım. Benim arkandan geldim, seni geçtim ya. Bu kadar kolay olmayın ya. Bu parkur galiba kolay bir de. Ama önceden oynamadığım için zor sayılabilir bence. Önceden hiç oynamadım bu parkuru çünkü. Oynasam oynadım derim yani. Yani buraya mı yapamıyorsun sen cidden ya? Burada ne var ki? Buradan böyle buraya değil yukarı. Hayır. Ya insan böyle bir yerde yani düşer mi? Buradan direkt şöyle. Ay. Ha, buradan bodoslama iniyordum doğru ya, bu olayı buydu bunun. Oğlum ben bu yazılardan göremiyorum. Ha bak şimdi burada yavaş yavaş suda olduğundan dolayı yavaş yavaş gidebiliriz. Şuradan şöyle. Burada zıplamam yoksa yukarı çıkarım. Şimdi. Ya şunlar beni kafamı karıştırıyor. Ay. Hadi. Bir tane bir son. Hadi bak. Ne oldu kardeşim? Bu mu parkur yaptınız? Parkur buna mı parkur diyorsunuz siz? Buna mı parkur diyor? Buna mı parkur diyorsunuz? <gasps> Aa, easy. Ya. Ya.
Ben vallahi buna bastım, buraya gitti. Ben öyle biliyorum. Şimdi. Oğlum ben oraya basmadan nasıl geçeyim? Allah Allah. Ha buraymış ki zaten ya. Ha şimdi arkadaşlar ben buraları yapayım, videoyu başlatırım. Burada sıkılmanızı istemiyorum.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir değişiklik olmuş olabilir. Onun nedeni de parkurda nedense bir sorun çıktı. Başka bir parkura geçtim. Yani bunda da inşallah sorun çıkmaz. Burada nasıl geçeceğiz? Böyle geçeceğiz beyler. Haberiniz olsun yani. Suda zaten birazcık hızlı götürüyor biliyorsunuz. Şurada. Ben ölmedim ki. Aa bak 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 bak. Terbiyesizlik bu ama. Şuradan şöyle. Ya bu kolay bir şey zaten. De ben orada ölmedim. Ben orada ölmemiştim. Yavaş yavaş. Bak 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 bak. Bir de Türk olacak. Lan sen Türk değilsin. Türk değilsen. Ya niye böyle insanlar var ki yani? Niye böyle? Bak oğlum nesin lan sen? Oraya vuruluyor mu? Ay. Ya bu ayıplık ama ayıp yani. Ayıplık ne lan? Yani bak bir insana vurulmaz. Vurulmaz bir insana vurulmaz. Ya sonra diyorlar sen parkurları yapamıyorsun. Ben yapamıyorum değil. Adam geliyor yaptığım yere vuruyor ya. Var mı böyle bir terbiyesizlik ya? Bak bak bak. Ya tövbe estağfurullah ya. Oğlum ne yapıyorsun lan? Amacın yok. Git parkurunu yap. Adam. Git ne oldu? Git parkurunu beyler basmayın. Heh. Oy. Oğlum gidin parkurunuzu yapın ya. Benle niye uğraşıyorsunuz ya? Buradan ay. Buradan şöyle zıplıyorsun işte yani. Sakin. Bak o da benim arkamdan geliyor. Al geç git. Buraya niye bu kadar? Böyle yerlerin zor olmaması lazım. Tövbe tövbe yarabbim ya. Ya ben fazla mı sinirleniyorum? Yok. Normal. Adamlar... Oğlum vurma vurma vurma. Bu adam tövbe. Bak double burada kayım. Zıplama. Uy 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 ne geçtim be. Oğlum burada dümdüz gidiyorsun oluyor. Sadece suda hızlı gitse yeter. Bak bu Necati vurmuştu değil mi bana? Bak nasıl geçtim onu. O da bana vurmazsa. Çıktı. <laughs> Çıktı. Tövbe bismillah. Yavrum sen. Ah, geçiyordum.
Tövbe tövbe. Aa, geçtim. Bas direkt ya. Şimdi. Amaç ne burada? Buna mı bastı? Bu amaç ne? Şu alta basayım. Oğlum buranın amacı ne? Ha, anladım. Şuraya git. Buraya bas. Buraya bas. Oğlum bura ne? Buraya ben gelmemiş miydim? Gelmemiştim ben böyle bir zor bir yere gelmedim ben. Geç ha. Double jump ya. Buradan direkt. Ya ben mi zorlanıyorum ya? Bir tek ben mi zorlanıyorum? Adamlar burayı ne biç... Adamlar burayı ne biç... Oğlum! Oğlum siz amaçsız mısınız siz? Siz terbiyesiz misiniz ya? Oğlum buradan zıplasan da geçersin ki. Hatta adam orada bonkörlük yap. Tövbe bismillah. Arkadaşlar şunları geçeyim. Klavyemi görmek istemezsiniz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. O parkurda sorun çıktı. Eğer neden derseniz de arkadaşlar onun cevabını yazdığımız zaman olmuyor. Yani olmuyor. Ya yine mi ya? Burada ama şöyle gitmek değil. Ben seni zaman zamayım. Şuraya geçtiğim gibi açıyorum. Vallahi billahi bak. Geçtim arkadaşlar. Kolaymış burası da. Orada bir lav gördüm ben. Ben nasıl geçiyorsun? Şuradan böyle kanıttırmalı. Bunun olayı da buydu yani. Direkt geçiliyormuş. Oğlum. <laughs> Şuradan direkt double jump yap. Bakalım ata geçebilecek mi? Evet arkadaş, atayı izliyoruz. Nasıl geçiyorlar ya? Oğlum. Direkt şöyle. Double jump ha. O az daha düşüyordum. Ata çıktı. Ata baba sinirlendi. Buraya geçene 10 lira vereceğim. Buraya giren herkes neden çıkıyor? Çünkü ya geçmiştim ben orada ya, elimin ayırı. Bam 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 bam.
Kalp krizinden öldü galiba. Ben parkur kötü yapmıyorum arkadaşlar. Parkur çok zor. <laughs> Oraya gidenlerin hepsi yalnız çıkıyor. Arkadaşlar bu kadar noob olmayın ya. Allah'ım lütfen ölmeyeyim ya Rabbim. Lütfen ölmeyeyim ya. Küçük küçük dokunuşlar yapıyorum. Ölme. İlerle artık. İnsan bak. İnsan buraya checkpoint koyar. Ben buradan zıpla. Aldım mı checkpoint? Checkpoint aldım Allah'a şükür. Ben basmadım ki. Ya basmıştı o. Burayı nasıl yap? Burayı insanoğlu yapamaz ki. Burayı hiçbir insanoğlu yapamaz. Yapacağınız parkura nasıl? Nasıl? Ya burayı hiçbir insanoğlu yapamaz. Küfür ediyor o da. Küfretme. Küfretme. Ya bak küfretti çıktı, ayıp. <laughs> Ya buraya yapılmaz ki. Ben şuraya geçebilirsem geçeyim. Başlatacağım.
Başla. Durduramadım. Ha, durdurmadım. Neden? Çünkü deyin. Neden diye deyin. Duydun neden dediğinizi. Arkadaşlar buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Video bitmedi ama yine de siz like olmadıysanız. Abi çok iyiyim ya. Like atmadıysanız like atmayı, hala abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Video bitmedi, devam. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Parkur galiba burası. Tam emin değilim. Böyle değişik değişik bir yer var. Bakın mesela yukarıda muz var. Muz mu o bilmiyorum. Sarı biber de olabilir. Öyle bir şey var mı? Buradan böyle kolay kolay geçelim böyle ölmeden. Ölmeden. Bu parkuru bitirdiğimizde değişik değişik yerlere atıyor gibime bir şey geldi benim. Öyle mi bilmiyorum. Buraya basıyoruz. Neyse bu. Ha, yok atmıyormuş. Tamam, bu parkur. Parkur oldu. Oğlum bunun öncekinde de böyle bir yer vardı. Ha, burada iki sektiriyorum bırakıyorum. Bu acı çekme yeri mi oğlum bu? Tövbe bismillahirrahmanirrahim ya. Of, niye böyle yerler koyuyorsunuz? Ya, owner yeri gelirse arkadaşlar bu arada direkt çıkıyorum diye bitiririm yani. Ayıptır, günahtır yani, bunu yapmayın. Böyle şeyler. Ben hızlı gitmiyor ki. Gitmiyor ki karakter. Karakter. Ay, ya Rabbim ya Resulallah yardım et bana lütfen Allah'ım, lütfen yardım et.
Şuradan Allah. 2 tur falan kaldı. Hadi Koray. Hadi. Hadi. Hadi oğlum. Hadi. Buradan geç. Buradan da geç. Geç ama geç. Durma. Yapacağım oğlum burayı. Yapacağım. Yapacağım.
Yapamayacağım, vazgeçtim. Yapılmıyor. Tövbe tövbe. İlla bir şey de bir şey diyeyim mi? Diyeyim mi bir şey? Oğlum burada hata var, hata hata. Ikın oğlum, ıkın. Ha, sakın sakın. Buradan geri gidersen var ya. Neler neler derim. Uy. Buradan bir geri git. Var ya, <laughs> parkurun yapımcısına kadar giderim. Growtopia'ya mail atarım. Hadi. Geç artık. Artık geç. Ya, şuraya geçeyim, başladım. Çok durdurdum. Kusura bakmayın arkadaşlar ama yani. Hemen geliyorum. Arkadaşlar durdurduğum gibi geçtiğim için hiçbir sıkıntı yok. Next level diyoruz. Beni böyle değişik düşük yerlere atıyor. Bilmiyorum. Al buna basayım, ne oluyor yani? D V L. V L daha. Hiçbirini alamıyor terbiyesiz. Aç kalın diye bırakmışlar bunlar ya. Böyle yerler geldi arkadaşlar. Ben buraya bitireyim Allah'ın izniyle. İnşallah. Hemen geliyorum. Arkadaşlar kusuruma lütfen bakmayın. O tövbe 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 tövbe. O parkurun yapımcısı var ya, yapımcısı. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. O videonun, bak video diyorum, konuşamıyorum. Sinirim bozuldu. Uzatmıyorum. Görüşürüz. Bay bay.